İki, üç tane, dört tane maması.
Ben bebeğin beşiği daha inan ki daha getireli bir ay olmadı.
Ha.
Sistemli bir şekilde çözülmesi gerekiyor.
İyi ki içinden yatırmamıştım.
İhtiyaç sahipleri belirlenmeli.
Yoksa bebeği de kaybedecektik.
İşte sistem yok işte.
Kucağımda yatırmıştım o gün ki üzerine çökebildim böyle. Yani bir şeyler kurtarma şansımız varsa arkada birkaç ziynet eşyası var, bir şeyler var.
İnanır mısın bazıları alıyorlar, alıyorlar suyu, şeyi dükkanına saklıyorlar. Kendisi dükkancı ya, saklıyor bir yerde.
Yani her şey içeride. Yani bir korkuyoruz,
Artık
Siz
hırsızlıklara karşı çok
şey yapacak biz de
evet,
korkuyoruz.
burada şey yapıyoruz.
hırsızlık zaten çok fazla var şu an.
Ay bak, ay bak biz devrimciyiz. Neye ihtiyacınız var? Bize söyleyin. Tamam. Çocuk varsa kaç yaşında?
Çadır getirmeye çalışıyoruz İstanbul'dan ya şu an.
Dört tane çocuk torunlarım var.
Tamam, 4 tane. Neye ihtiyacınız var?
Yani her şeye ihtiyacımız yani.
Bize söyle abi.
Gel oraya gel.